Yani yoksa ben sizi zaten davetiyelerle karşılayacaktım.
Anlıyorum.
Ama şu an hazırlanıyor.
Keşke davetiye hazır olsaydı, bunun örneğini bir görseydik. Yani bizim de dedim ya 40 bine yakın bir derneğimiz var, sistem var, yani vakıflarımız da var, yazarlarımız var.
Evet, yazarlar, evet, aynen, aynen.
Ayrıyeten bu konu üzerinde duran. Yani biz de bunların daveti, yani davet etmek isteriz bu istişare ama tabii organizasyonu siz yaptığınız için sizin davet etmeniz daha güzel olur.
Hı? Evet, evet. Siz kurumlar bir araya gelecek.
Hı hı.
Orada herkes nasıl bir yol izleriz veya nasıl daha sağlıklı bir sonuca gideriz diye görüşlerini beyan edecekler. Karşı çok daha etkili oluyor.
Evet.
Sizin de bugün buraya bu gelişiniz onu gösteriyor. Allah razı olsun. Hassasiyetiniz gerçekten bizi çok duygulandırdı. Çünkü evet, bazı dernekler de hassas fakat bazı noktaları dile getiremiyor.
Bir şeye adım atmayalım.
Evet, aynen.
Yanlış bir şekilde, yani yanlış anlaşılmalar.
Haklısınız tabii ki.
Çünkü dediğiniz gibi böyle güzel kılıflarla, güzel kelimelerle örtbas edilebiliyor, kapatılabiliyor.
Çok çok
Yani uzaklaşılabiliyor. Biz de bunlara karşı karşıya geliyoruz ama gerek yok. Net olmak gerekiyor.
net olmak gerek.
Net olmak gerekiyor ve samimi olmak gerekiyor.
Yani bu.